Ve oraya mahşer meydanına vardığımız zaman niceleri şahitlik edecek ve niceleri de şahitlik edilecek. El yevme nahtimu ala afvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Bakın Rabbimiz Celle Celaluhu ağızlarımıza mühür vuracak. Öyle buyuruyor Allah'ımız. Ağızlarımıza mühür vuracak, ellerimizi konuşturacak, ayaklarımızı konuşturacak, gözlerimizi konuşturacak, kulaklarımızı konuşturacak, sair uzuvlarımızı konuşturacak. Hasılı her uzvumuz konuşacak. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا قَالُوا أَنْطَقَنَا اللّٰهُ الَّذ۪ي أَنْطَقَ كُلَّ شَيْء. İnsan diyecek ki ya benim aleyhime niye böyle şahitlik yapıyorsun? Oldu mu şimdi? Uzuvlarda dillenecek, her şeyi konuşturan Allah bizleri konuşturuyor. Bakın o gün <coughs> peygamberler ümmetlerine şahitlik edecek. Ümmet peygamberine şahitlik edecek. İnsan kendisine şahitlik edecek. Şahitlik edilen ve şahitlik yapan, bunlara da yemin ederim. Ne demek istiyor Allah Celle Celaluhu? Ey insan, bulunduğun yerler sana şahitlik edecek. Allah'ına, Rabbine pervasızca, futursuzca isyan etmiş olduğun o yerler benimdir. Her şeyi konuşturduğum gibi yarın mahşerde onları da konuşturacağım ve senin ya lehine veya aleyhine şahitlik edecek. Ya lehine veya aleyhine şahitlik edecek.